O bende, o bende, o bende, o bende, o bende, o bende.
Kafamda kentsel dönüşümler içinde.
Bu ne lan?
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
İzleyin, izleyin. Hepsi böyle Valorant'ta. Neydi bunun adı? Spike hücum oynuyoruz. Bugün ne oynuyoruz? Yine Valorant oynuyoruz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ben de kill istiyorum ama ha. Nereye gidiyorsun lan Omen? Beni de al Omen, Omen. İşte Omen, Omen. Neyse ben bizim adamın yanına gideyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
999 vurmuş alan. Ya ben 200 vursa ölüyorum zaten. O kadar vurmasına gerek yok. Bu aşağı düşmem yok. Olmadı bu. 0 kill olanlar utansın abi. 0 kill ne ya?
Ne kadar komik.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yukarıdan adamı vurunca ölüyor. Bu ne lan?
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Şu adamı tek atayım mı? İzleyin, izleyin. Harbi 0 kill olanlar utansın abi ya. Neyse şimdi 10 kill geliyor, izleyin. Allah Allah, bugün bir şeyler var ha bende. Kill alamıyorum. Yoksa 30 kill alırdım ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Aa, kardan adam yok. Ulan izleyin şimdi. Oba.
Çekilin yolumdan.
Yani abi korumazsan beni ne anlamı kaldı bu takım oyununun? Ne oluyor Kijoy?
Taretimiz gitti.
İçerideyim arkadaşlar. Oyun boyunca shift'le gezdim ya.
Bir düşman kaldı.
Lan Omun orada, Omun orada. Koş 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 koş.
5 HP.
Koş koş koş. 5 HP mi?
Yeah. Somewhere.
O bende, o bende, o bende, o bende, o bende, o bende.
Kafamda kentsel dönüşümler içinde.